Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. LGS soru çözümlerimize İnkılap Tarihi dersiyle devam ediyoruz. Veci Hocam, bu videoda neler var?
Bu videoda da yine 5 tane sorumuz var. Siyasi alanda yapılan yeniliklerle alakalı yeni nesil sorularımız. Hadi bakalım bu videoya başlayalım.
Başlayalım.
Evet, yine uzun bir sorumuz var. Bizim sorularımız
Ama önce bir soru kökünü okuyacağız tabii ki.
hep uzun çünkü. Verilen tablodan aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılmaz? Evet, dikkatli okuyoruz soruyu. Bizden istediğini iyi anlıyoruz. Bakalım. Meclis hükümeti sistemi. Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla hayata geçmiştir. Meclis başkanı ile hükümet başkanı aynı kişi olmuştur. Tüm bakanlar meclis tarafından milletvekilleri arasından teker teker seçilmiştir. Bu durum çatışmalara ve tartışmalara neden olmuştur. Yani nedir? Teker teker seçilmesi biraz sıkıntılı. Yasama ve yürütme yetkileri mecliste toplanmıştır. Geçiyorum kabine hükümeti sistemine. Cumhuriyetin ilanından sonra bu sisteme geçilmiştir. Başbakan birlikte çalışacağı bakanları bizzat, yani kendisi seçmekte. Seçtiği kişileri Cumhurbaşkanının onayına sunmaktadır. Yasama yetkisi meclis tarafından, yürütme yetkisi Başbakan ve Bakanlar Kurulu, yargı yetkisi ise bağımsız mahkemeler tarafından yapılmaktadır. Evet, bakalım hangisine ulaşamayız. Cumhuriyetin ilanından sonra meclis hükümeti sisteminden vazgeçilmiş mi? Evet, Cumhuriyetin ilanından sonra kabine hükümeti sistemine geçilmişti.
Evet.
Buna ulaşabilirim. Kabine hükümeti sisteminde kuvvetler birliği ilkesi uygulanmıştır.
Kuvvetler ayrılığı uygulanmış aslında.
Tam tersi kuvvetler ayrılığı ne diyor? Yasamayı diyor meclis yapar, yürütmeyi bakanlar kurulu ya da başbakan yapar, yargıyı da bağımsız mahkemeler yapar. Buna ulaşamam ama ben diğerlerini de okuyorum. Meclis hükümeti sistemi hükümet kurulurken olumsuz durumları ortaya çıkarmıştır. Evet, karışıklık çatışmalara sebep olmuştur.
Evet, karışıklığa yol açmıştır diyor.
Buna da ulaşabiliyorum. Bakanların tek tek oylanması zaman kaybına yol açmıştır. Evet, zaten en büyük problemlerinden biriydi. O zaman cevabım 5 seçeneğimde mevcut. Geçiyorum bir diğer soruma. Hemen soru köküme bakıyorum. Verilen metinden hareketle 1, 2, 3 yargılarından hangisi ya da hangilerine ulaşılamaz? Dikkat ediyorum. Bakalım. Saltanatın kaldırılması ile millet egemenliğinin sağlanması yolunda önemli bir adım atılmıştır. Cumhuriyet yönetimine geçmek için uygun bir ortam oluşmuştur. Bu tarihten itibaren Osmanlı saltanatı sona ermiştir. Padişah Vahdettin ülkeden ayrılarak İngiltere'ye sığınmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi saltanatı kaldırmasına rağmen Osmanlı soyundan Abdülmecit Efendi'yi halife olarak seçmiş, halifelik kurumunu devam ettirmiştir. Halifelik neydi? Peygamberin devamlılığını, dinin koruyuculuğunu üstlenmek.
İslam dininin başı, lideri diyelim. Evet.
Peygamberden sonra gelen bir ünvandır anlamına gelir ve İslam dininin de koruyuculuğunu üstlenen bir misyonu vardır. Bakalım şimdi bu metinden hareketle. Ulusal egemenlik yolunda önemli bir adım atılmış mıdır?
Saltanatın kaldırılmasında evet.
Saltanatın kaldırılması, evet, atılmıştır. Buna ulaşabilirim.
Saltanatın kaldırılmasıyla ekonomik bağımsızlık sağlanmıştır. Ekonomik bağımsızlıkla alakalı bir şeyden bahsedememiş.
Böyle bir çıkarım yapamayız.
Bunu alırım. Laiklik ilkesi tam olarak hayata geçirilememiştir. Evet, bu da evet, halifelik kurumu hala devam ediyor.
Evet, çünkü Abdülmecit hala halife olarak kalmış.
O zaman yalnız 2'ye ulaşamam. Bu da hangi şıkkımda var? A seçeneğimde mevcut. Cevap A'dır arkadaşlar. Geçiyorum 3. soruma. Verilen metne göre halifeliğin cumhuriyetçilik ve laiklik ilkeleriyle bağdaşmaması hangi alanla doğrudan ilgilidir? Bakalım. Halifelik cumhuriyetçilik ve laiklik ilkeleriyle bağdaşmıyordu. Cumhuriyetin ve yapılacak yeniliklerin önündeki bu engelin bir an önce kaldırılması gerekiyordu. Bu arada cumhuriyet rejimini benimsemeyen bazı saltanat yanlıları halife etrafında toplanmaya başlamıştı. Halife Abdülmecit Efendi çevresinde aldığı güçle padişah gibi davranıyor, saltanat propagandası yapıyordu.
Yani bu da bir yönetimle alakalı sanki, değil mi direkt?
Şimdi evet, kültürelle alakalı bir şey yok, askeri bir şey yok, ekonomik anlamda da bir şeyden bahsetmemiş ama nedir? Yönetimsel anlamda ne yapıyor? Padişah gibi davranıyor. Yani yönetme gücünü kendinde buluyor. Saltanat propagandası yapıyor. Tekrardan o yönetim gücünü ele almak istiyor. Dolayısıyla bunlar yönetimle alakalı, yönetim alanıyla alakalıdır hepsi. O da C şıkkımızda mevcut. Geçiyorum dördüncü soruma. Bakıyorum hemen soru köküme. Verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım. 21 Anayasası'nda yaşanan 1923 değişiklikleri. Türkiye Devleti'nin idare şekli cumhuriyettir. Cumhurbaşkanı milletvekilleri tarafından bir dönemlik seçilecektir. Cumhurbaşkanının görev süresi 4 yıldır. İkinci kez seçilebilmesi mümkündür. Başbakan Cumhurbaşkanı tarafından milletvekilleri arasından seçilecektir. Devletin dini İslam'dır. Devletin resmi dili Türkçedir. Başkenti Ankara'dır.
Gibi eklemeler yapılmış 23'te.
Evet, 23'te ekleme yapılabiliyordu biliyorsunuz. Bakalım verilen bilgilerden hareketle hangisine ulaşamayız? Aynı kişi tekrar Cumhurbaşkanı seçilebilmiş mi? Evet, ikinci kez seçilebilmesi mümkündür denilmiş.
Mümkün tabii ki.
Buna doğrudur, buna ulaşabiliyorum.
Kanunen herhangi bir aykırılık yok.
Laiklik ilkesine uygun kararlar alınmış mı?
Devletin dini İslam'dır maddesi eklenmiş. Bunun uygun değil tam.
Devletin dini İslam'dır duruyor. Yani daha bir şey.
Laiklik ilkesine değil, tam karşıtı aslında sanki bir karar.
Evet, bu bir dursun. Bunun üstüne düşünelim. Devletin rejim sorunu çözülmüş mü? Ne diyor zaten? Devletin idare şekli, yani yönetim biçimi cumhuriyettir. Evet, çözülmüş. Doğru mu? Ulusal egemenlik ilkesi güç kazanmış mı? Cumhurbaşkanı milletvekilleri tarafından seçilmesi değil mi?
Evet, kişinin
Başbakan, Cumhurbaşkanı görev süresinin 4 yıl olması, yine devletin idare şeklinin cumhuriyet olması, halk iradesi, burada ulusal egemenlik, ulusal egemenliği pekiştiren şeylerdir. İdare şeklinin cumhuriyet olması zaten direkt bize bunu götürüyor. Ama laiklik ilkesine uygun kararlar alınmamış henüz. Devletin dini İslam'dır, hala duruyor çocuklar. O yüzden cevabımız Bursa'da mevcut. B şıkkında mevcut. Geçiyorum bir diğer soruya.
Yine uzun bir soru. Ne yapıyorum ben?
Zaten yeni sorular genelde böyle hocam. Uzun bir paragraf aşağıda kendi bu bir verilen bilgileri bizden yorumlanması isteniyor.
Tabii.
Ona göre bir çıkarım yapılması isteniyor vesaire.
Evet ya, yorumlamanız istendiği için çocuklar uzun diye korkmayın. Gözünüz korkmasın. Her zaman da söylüyoruz bunu. Verilen metinden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Buna dikkat ediyoruz. 3 Mart 1924 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen bir kanunla halifelik kaldırılmıştır. Aynı gün kabul edilen diğer kanunlar ile Şeriye ve Evkaf Vekaleti kaldırılmıştır. Bu kurumun yerine Diyanet İşleri ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulmuş. Bu yeni kurumlar Başbakanlığa bağlanmıştır. Böylece din işleri siyasetin dışında tutulmuştur. Yani ayrı kurumlar idare ediyor. Yine aynı gün çıkarılan bir başka kanunla Erkan Harbiye Vekaleti kaldırılarak Genelkurmay Başkanlığı kurulmuş. Genelkurmay Başkanı'nın da Bakanlar Kurulu üyesi olması engellenmiştir. Burada amaç devletin, yönetimin, ordunun siyasete katılmasını engellemek. Bakalım hangisine ulaşamayız? Laik devlet anlayışının yerleştirilmesinde önemli bir aşama kaydedilmiş mi?
Evet.
Evet, Diyanet İşleri diye bir başkanlık oluşturulmuş. Bunu söyleyebilirim. Ülke savunmasını sağlayacak tedbirler alınmış mı?
Evet.
Genelkurmay Başkanlığı'nın olması evet. Öğretim birliğinin sağlanması yolunda önemli adım atılmıştır.
Tevhid-i Tedrisat Kanunu'ndan bahsedilmemiş burada.
Tevhidi Tedrisat Kanunu'ndan evet bahsedilmediği için bunu almıyorum. Diğerini de okuyorum. Ordunun siyasetten ayrı tutulması sağlanmıştır.
Genelkurmay Başkanı Bakanlar Kurulu üyesi olması engelleniyorsa zaten böyle bir adım atılmıştır diyebiliriz.
Tabii ki çok doğru. O yüzden cevabımız C seçeneğinde mevcuttur arkadaşlar.
Güzel. Veci hocamız arkadaşlar yine LGS yönelik yeni nesil 5 tane soruyu bizler için çözdü. Kendisine teşekkür ederiz. Arkadaşlar LGS sorularımızı her hafta yayınlamaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın. Takipte kalın. Abone olmadıysanız olmayı lütfen unutmayın. Ve arkadaşlarınızla bunları paylaşın diyoruz. Yepyeni videolarda, yepyeni sorularla, yepyeni yeni nesil sorularla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.